Selamünaleyküm arkadaşlar. Kur'an öğreniyorum derslerimizde 22. dersimizde kaldık. Bu dersimizde iki ötreyi göreceğiz. Yani ince harfleri ün, un arası bir ses ile, kalın harfleri un sesiyle okuyacağız bu dersimizde. İnce harfleri de ün sesiyle okuyacağız. Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi çift ötremiz normal ötreye göre biraz daha şeklen de değişik. Bakın biraz böyle V'ye de benziyor ve ucunda bir ötre var. Ehadün. Ehadün. Bakın nasıl okuduk? Harfimiz D harfi, ince bir harf. Ün sesiyle okuduk ötremizi. Ehadün. Ecelün. Rusulün. Nüzülün. Azabün. Bakın Z harfinde ne var? Uzatmamız var. Hareketsiz bir elif gelmiş. Onun için buradaki Z harfimizi bir elif miktarı uzatacağız. Azabün, azabün, kitabün, kitabün. Yine burada T harfimizde uzatmamız var. Kitabün, elimun, elimun, kadirun. Bakın nasıl okuduk Ra harfimizi? Run, un sesiyle okuduk. Çünkü Ra harfimiz kalın bir harftir. Kadirun, kadirun, rahimun, rahimun, habirun, habirun, hamidun, hamidun, mecidun, mecidun, gafurun, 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 şekurun, şekurun, adüvvün. Bu kelimemizde ötremize bir de ne eklenmiş? Şedde eklenmiş. Adüvvün, adüvvün. Önce vav'ı cezimledik, sonra harekeledik. Adüvvün, adüvvün, summün, summün, bükmün, bükmün, umyün, umyün, adlün, adlün. Burada D harfimizi biraz daha belli edelim. D'miz cezimli bir şekilde gelmiş. Adlün, adlün, Berkun, berkun. Bakın ra'yı kalın okuduk. Ber, ber, berkun. Meradun, meradun. Zulümatün, zulümatün. Gışâvetün, gışâvetün. Ezvâcün, ezvâcün. Hakkun, hakkun. Hayrun, hayrun. Gaybün, gaybün. Câilun, câilun, câilun. İki ötre dersimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir de bakın aşağıda güzel bir hadis-i şerif var. Onu da okuyalım. Peygamber Efendimiz bir gün arkadaşı Ebu Zer radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Zer! Sabahleyin evinden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen senin için 100 rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır. Evet, hadis-i şerifte de gördüğünüz üzere Kur'an-ı Kerim okumak, öğrenmek ecir ve sevabı çok büyüktür. Bu vesileyle inşallah sizler de Kur'an öğreniyorum derslerimizle adım adım Kur'an'ı öğreneceksiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.